Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Ukrayna'da Marchenko ERDOĞAN'DAN YARDIM İSTEDİ. Çok büyük otoriteye. Değerli izleyenler, Türkiye-Rusya-Ukrayna krizinin çözümü için en kritik arabulucu olmayı sürdürüyor. Ukrayna'da gözaltına alınan muhalefet platformu Yaşam İçin Partisi'nin lideri Viktor Medvedchuk'un eşi Oksana Marchenko, muhalif siyasetçinin serbest bırakılması için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN'DAN YARDIM İSTEDİ. Oksana Marchenko, kişisel YouTube hesabından bir mesaj yayınladı. Çok saygıdeğer Erdoğan hitabıyla başladığı mesajında Marchenko, Viktor Medvedchuk'un eşi olduğunu belirterek şunları söyledi. Ben muhalif lider Ukrayna Milletvekili Viktor Medvedchuk'un eşi Oksana Marchenko. Yardım talebiyle size başvuruyorum. 12 Nisan'da eşim Zelenski'nin kişisel talimatı üzerine Ukrayna Güvenlik Servisi tarafından hukuka aykırı şekilde gözaltına alındı ve şu anda hukuka aykırı şekilde bilinmeyen bir yerde rehine olarak tutuluyor. Daha önce siyasi bir davada eşimi mahkum etmeye çalıştılar. Eşim hiçbir kanunu ihlal etmedi. Eşimin başına gelen ve gelmeye devam eden her şey Ukrayna devletinin yasal temellerine ve uluslararası hukuk normlarına tamamen aykırı. Eşimin zorla alıkoyulması terörün tezahürü olarak görüyorum. Rus Sputnik yayın kuruluşunun aktardığı habere göre Marchenko yardım çağrısına şöyle devam etti. Sayın Cumhurbaşkanı, siz barışçıl diyalogtan yanasınız. Ülkem Ukrayna'nın dostu olduğunuzu birçok kez dile getirdiniz. Rusya'nın da dostusunuz. Buna inanıyorum. Türkiye'de iyi dost kara günde belli olur derler. Ailem, ben, Viktor'la olan çocuklarımızın başına bu kara gün geldi. Viktor'un hayatı için çok korkuyorum. Çok büyük bir otoriteye sahipsiniz. Size saygı duyuyorlar ve sizi dinliyorlar. Ukrayna parlamentosunda Rusya yanlısı olarak bilinen Yaşam İçin Muhalefet Partisi'nin başkanı Viktor Medvedchuk hakkında vatana ihanet iddiasıyla görülen davada ev hapsine çarptırılmıştı. Medvedchuk, 13 Nisan'da düzenlenen özel operasyonla yakalanmıştı. Oksana Marchenko bu konuşmasının sonunda Medvedchuk'un kurtarılması için Erdoğan'dan nüfuzunu kullanmasını istedi.